Hanımlar beyler günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Ömer Bey tekrar hoş geldiniz. Hoş bulduk. Neler yapıyorsunuz? Neler yapıyorum? Aslen arkeoloğum. Mesleğimizi artık yapamıyoruz. Onun yanında, onun yerine bir beyaz eşya firmasında çalışmaktayım. Harika. Arkeologsunuz. Evet. Hiç yaptınız mı? Yaptık. Marmaray projesinde çalışmıştım. Gerçekten Kazılarda mi? Çalışmıştım. Aa, ne kadar etkileyici bir mesleğiniz var ya. Keşke yapabilseniz. Maalesef. Ülkede ne kadar uygun aslında bu mesleğe. Çok çok ama yani bu işte bilime değil daha doğru. İş imkanı çok doğmuyor. Biz de farklı evet. sektörlerde devam ediyoruz. Harika. Kelimelerle aranız nasıl? Kelimelerle aramı iyi. Ama ee ben de itiraf edeceğim televizyon başında o rahatlıkla ya bu da bilinmez mi falan dediğim ha. şeyler var. Ama burada hakikaten klişe cümle olacak. Evet arkadaşlar burada biraz zor. Yaptınız mı siz de? Songül Hanım gibi. Ee, o kadar değil ama arada tabii bir o kadar oldu. Değil. Songül Hanım sizin <laughs> ne yaptığınızı herkes biliyor. <gülüyor> <gülüyor> Anladım. Yani e, bakalım siz ne kadar yapmışsınız <laughs> yolda anlayacağız <laughs> evet, diye tahmin ediyorum. Başlayalım mı ufak ufak? Buyurun tabii ki. Hanımlar, beyler ilk kelimemiz geliyor. <laughs> Mecaz anlamda öğüt veren kimse? Basit düşünün. Kim öğüt verir? Kimden öğüt alsak? Baba. Başka? Anne. Başka? İşte amca. Başka? Dayı. <gülüyor> dayı <gülüyor> sayıyorum. Mecaz. Mecaz. Okulda versin biri öğüt. Hoca. Hoca doğru cevap. <laughs> Yine dört harfli bir zarf soracağız. Ee, Arapça kökenli gelsin bakalım. Ne olursa olsun, hangi şartta olursa olsun. Nokta nokta da sen. İlle. Da. İlle doğru cevap. <laughs> Beş harfli Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz şimdi. Soralım madem soruyoruz dedik. Suları aynı deniz, göl veya nehre akan, dağ veya tepelerle sınırlanmış kara parçası. Ada. Değil. Bir harf rica ha, edeyim. Aynen iyi olacak. Ve. Ne var? Bir harf daha icra. Bir harf daha aldık. Z. Havza. Havza doğru cevap. Yine beş harfli, Farsça kökenli bir kelime soruyoruz, soralım. Değersiz, aşağı görülen, küçümsenen topluluk, derinti. Bir harf rica edeyim. Lütfen, buyurun. Derinti ne ya? Değersiz, aşağı görülen, küçümsenen topluluk. Bir harf daha rica Bir harf var. daha verdik. Güruh. Güruh, doğru cevap. Efendim altı harflilerdeyiz. Türkçe kökenli bir sözcük soruyoruz. Soralım. Cam, taş, sedef ve plastik gibi malzemelerden yapılan yuvarlak ve renkli süs tanesi. Kolye. Yok. O ko Kolye olması için bunları onunla takmanız lazım. Zinet. Değil. Cam, taş, sedef ve plastik gibi malzemelerden harf yapılan söyleyeyim. harf. Yuvarlak. Ne cam? Değil değil. Tek kelime. Bir hafta, Bir hafta. daha. Boncuk. Boncuk doğru cevap. Altı harfli yine. Türkçe kökenli. Geliyor bakalım. Beklenenin umulanın tersine karşıt olarak anlamında kullanılan zarf. Harf rica edeyim. Buyursunlar. Karşıt olarak anlamında kullanılıyor. Bir harf daha. Buyurun. Aksi. Ne? Evet. Ne? Aksi ne? Aksi ne doğru cevap. Şimdi. Artık bir harfiniz kaldı. Alabileceğiniz, onu da alırsanız 19 saniye arttırmanız gerekiyor. Dolayısıyla bence harf marf almayalım artık. Peki. Yarışmanın zaten daha ortasına gelmemişiz. Şu soruyu sorayım da öyle konuşayım. Efendim Türkçe kökenli bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım. Eşi benzeri olmayan, çok sevilen. Hı. Eşsiz gibi bir şey. Tek eşsiz. Ne olabilir? Çok ünlü bir e, hanım oyuncumuzun soyadı Burcu. Biricik, biricik doğru cevap. Bana bunlarla gelin. Aynen, tabii. ben hep bunlarla geleceğim emin ol. 2900 puanımız ve 1 dakika 21 saniye süremiz var. Alabileceğimiz harf kalmadı. Süremiz de biraz kısıtlı. Bundan sonra daha böyle sıkı e, gitmemiz gerekiyor. İnşallah patlamayız. İnşallah. Efendim geliyor 7 harfli bir diğer e, kelimemizin sorusu. Yine bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım. Gerçek dışı, yalan, asılsız anlamına gelen sıfat. Haberler için çok söylerler. Asparagas. Değil, Türkçe. Asparagas, başka ne? Yani olabilir. gerçek değil işte. Biri yalan gibi haber. Gibi bir şey. Biri tarafından... Uydurma. Heh. Uydurma. Uydurma doğru cevap. Efendim 8 harfli bir başka kelime soracağız. Ee, yani bir başka kelime soracağız. 8 harfli. Fransızca kökenli oluyor kendileri. Yine başladık Fransızca kökenlilere. Gelsin bakalım. <laughs> Toplumda kadının haklarını çoğaltma, kadın erkek eşitliğini sağlama amacını güden düşünce. Dilimin ucunda. Evet. E, feminizm. Feminizm doğru cevap. <laughs> Efendim yine 8 harfli Farsça kökenli bir kelime soracağız şimdi. Gelsin bakalım soru. Karışıklık, düzensizlik ve kargaşa anlamına gelen sözcük. Karışıklık, kargaşa. Kaos. Değil. Aa ortalık. Nokta. Darma duman, darma dağın. Gibi bir şey ama yani şey. Dağınık. Ki, değil. Yok deminki gibi. Darma duman. Gibi bir şey ama e, harfler onlar değil. Pekiştirmeli di, gibi düşünün. Ortalık. Kap karışık. Gibi bir şey. Bir karışık. harf alamıyoruz. Ee, kap karışık. Bu ne nokta nokta ya falan deriz. Karman çorman. Demek bu ne karman çorman ya demeyiz. Ee, bu ne karışık kap karışık değil. Değişik. Böyle ortalık. Grief. Bir... İstanbul'un nokta noktasından sıkıldık ya falan. Kaos e, İstanbul. İstanbul'un Mecidiye köydesiniz. Akşam e, mesai çıkışı. Ay ortalık nokta nokta. Kap, kap kalabalık, Kal, kalabalık, değil, değil. kaos, e, şu an doğru do, Evet evet sallayın devam. Kap Dur. karışık, İstanbul'un kaosundayım, İstanbul e, karışık karışık. Var mı aklına gene arkada? Yani kitleniyorsun. Evet. Karışık. Keşme Keş. Keş olacaktı, bir onu söylemedik zaten. Evet. Üzgün alkış geldi, olsun zaten. Kaç sorumuz var? Kaç sorumuz var? 4 e, sorumuz var. Tamam. 4 sorumuz var. Yapalım. Efendim 9 harf 27 saniyemiz. Bence bütün soruları görürüz 27 saniyede. Harf alabiliyor muyum? Artık istediğiniz alfabeden alabilirsiniz. Tamam o zaman. Sanskritçeden 22. harfi söyleyin, Tamam. verelim. Yani evet. o haldeyiz. Efendim Türkçe kökenli bir sözcük geliyor. 9 harfli bakalım sorusu nasıl? Bilimde sistematik veri toplama ve analiz etme sürecine verilen isim. Analitik. Değil değil. Basit araştırma. Düşün. Evet efendim araştırma, araştırma doğru. 9 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük soruyoruz şimdi. Bakalım yine 9 harf. Türkçesi yansıtım aygıtı olan sözcüğün Fransızca kökenli karşılığı. Anten tarz. Yok yansıtım. Ayna. Değil. Yansıtma. Bir görüntüyü yansıtıyorsunuz gibi düşünün. Verici. Değil. Duvara yansıtıyorsunuz gibi düşünün. Duvara yansıtma yani bir Süre harf oluyor. Aman be. Harf. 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 <laughs> Türkçesi yansıtma aygıtı olan yani e, bir görüntü duvara yansıtma projektör. Projektör doğru cevap. Süreyi orada kaçırdık. Süreyi kaçırdık ya gerçekten Ömer Bey demek ki siz de Songül Hanım'dan aşağı kalmamışsınız televizyonun başında. Evet. Bütün yarışmacıların içinden geçmişsiniz seyrederken. Karma. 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 Burada da kendini gösterdi. Olsun. Sizinle çok tanıştık. Buraya Harika. Ömer Bey. harika. Çok, bence çok iyi yarıştınız. Asla hak ettiğiniz puanlar bunlar değil zaten. Songül Hanım'ın da sizin de. Sağ olun. Bundan sonra daha sakin seyrederseniz <laughs> inşallah. <gülüyor> evet. <gülüyor> kesinlikle. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Hanımlar, beyler, Ömer Bey'i alkışlayarak uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.